Şu anda bayağı dans dersi alıyorsunuz. Bir dansçı gibi. Tamam mı? Bu klas bu şekilde.
Adapte etmem diğerlerine göre zor oluyor.
Çok yoğun bir şekilde olmasa da şarkı söylerken dans edebiliyor potansiyelinizi göstermenizi istedim.
5. düello gecemize hoş geldik.
Birkaç hareket yaptım ve sonra sahnede değilim gibi bir hal oluyor.
Eksiklik hissediliyor. Öyle diyeyim.
Çok iyi bir performans göremedik yani.
Sürpriz bir oyun oynayacağız sizle. Ben size kampın enlerini soracağım.
<gasps>
Motivasyonunu en iyi koruyan aday.
Ben değilim galiba.
<laughs>
Kimin olmadığını çok iyi biliyorum.
Ve Big Five'da ilk defa bir düelloda